Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Emma ba'd. Evet muhterem kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından azad olunan bu rahmet ayı Ramazan ayındayız. Rabbim inşallah bizleri ortasına geldiğimiz şu rahmet ayında mağfireti kazanan, sonunda da günahlarından azad olunan müminlerden olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Rabbim inşallah en kısa zamanda normal hayatımıza dönebilmeyi, camilerimize, cemaatimize kavuşabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbimiz ayet-i kerimede bildirdiği üzere ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ buyuruyor. Sonra size vermiş olduğumuz nimetlerden hesaba çekeceğiz buyuruyor. Bu zamanda teknoloji çağında tabii ki bu teknoloji de bir nimet. İnternet, sosyal medyada bir nimet. İşte biz bu nimetten istifade ediyoruz. Sizlere de inşallah bu şekilde ulaşıyoruz. Bugünkü bizim konumuz dilin afetleri konusunda konuşacağız vaktimiz yettiğince inşallah. Ben bu konuya başlamadan önce dilin afetlerinin sonucunun ne olacağını anlamamız açısından bir peygamberimizden bir olayla naklettiği, bizlere ders olarak anlattığı bir hadisi şerifle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz bizlere Kur'an'ı açıklayan, dinimizi öğreten, bize hem dünyaya hem ahirete taalluk, cennet ve cehennemle ilgili bilgiler bize bildiren, dini açıklayan bir peygambere sahibiz. Son peygambere sahibiz elhamdülillah. Peygamber Efendimiz bir gün sahabe-i kiramla otururken konuşuyorlar, sohbet ederlerken onlara bir soru soruyor. Müflis kimdir diye soru soruyor. Sahabe-i kiramdan da cevaplar geliyor. Diyorlar ki ya Resulallah, işini kaybeden, parasını kaybeden, iflas eden kişi diyorlar dünyadayken ona müflis denir. Peygamber Efendimiz bu cevabın eksik olduğunu, ahirete taalluk etmediğini bildiği için onlara müflisi açıklıyor. Müflis şudur diyor Peygamber Efendimiz. Dünyadayken namazını kılan, orucunu tutan, zekatını veren, ibadetlerini yapan ve sevaplarıyla Allah'ın huzuruna gelen, Allah'ın huzuruna geldiği zaman, hesaba çekilmeye başladığı zaman bu yapmış olduğu ibadetlerin Diğer Müslümanlara yapmış olduğu yalan, gıybet, iftira, kul hakkı gibi günahları karşılaştırılıyor. Yani kimin kul hakkını yemişse, kime iftira atmışsa onlar geliyor. Onun yapmış olduğu ibadetlerden, namazından, orucundan, zekatından almaya başlıyorlar. Ta ki sevapları bitiyor. Bu sefer yine hala kul hakkı kalmış. Yine başka insanlara hakaret etmiş, iftira etmiş. Onların daha hakkını ödeyememiş. Bu sefer onların günahlarını alıyor, üstleniyor ve bu şekilde cehenneme düşüyor. Peygamber Efendimiz işte müflis budur diyor. Demek ki bizi iflasa sürükleyecek olan bu tür gıybet, dedikodu, yalan, iftira, kul hakkından ne yapmamız gerekiyor? Çok dikkatli olup kaçınmamız gerekiyor. Bugünkü bu konumuz dilin afetleri. Bunların başında ne geliyor? Biliyoruz ki yalan, yalan yere yemin etmek, yalan yere şahitlik etmek, iftira atmak, gıybet, dedikodu, kovuculuk yapmak ve boş sözler, zan beslemek, boş sözler konuşmak, zan beslemek, bunlar nedir? Dilin afetleridir. Biliyoruz ki Allahu Teala bizi en mükerrem şekilde لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim buyuruyor Allahu Teala ayet-i kerimede. Biz sizi en mükerrem bir şekilde yarattık. İşte Allahu Teala bize konuşmamız için, güzel sözler söylememiz için dil vermiş. Bu dili nasıl kullanacağımızla ilgili olarak da hem Kur'an-ı Kerim'de hem Peygamberimizin hadisi şeriflerinde bunları bizlere ne yapmıştır? Açıklamıştır. Rabbimiz ayet-i kerimde buyuruyor ve kul li'ibadi yekulu leti hiye ahsen. Kullarıma söyleyin, sözün en güzeline tabi olsunlar. Eğer sözün güzel olmazsa şeytana uyar, yanlış söz söylersek ayetin devamında şeytan sizi ne yapar? Birbirinize düşürür. Şeytan sizin düşmanınızdır diyor. Yine Peygamber Efendimiz'e bir sahabe geliyor, diyor ki ya Resulallah, en çok korkmam gereken, en çok dikkat etmem gereken nedir diye soruyor. Peygamber Efendimiz dilini tutuyor. Şu diline sahip ol diyor. Diline sahip olmak en büyük görev bizim için. Yine Peygamber Efendimiz bildiriyor. Bana diyor ki iki şeyi garanti ederseniz ben de size diyor cenneti garanti ederim. Bunlardan birincisi dilinizi tutmak, diline sahip olmak. İkincisi de ferç dediğimiz kişinin cinsel uzvuna sahip olmasıdır. Bu dilin afetlerinden birincisi yalan. Yani kişinin olmayan bir şeyi söylemesi veya olan bir şeyi tam tersi olarak yalan bir şekilde ifade etmesi, insanları yanıltması diye ifade edebiliriz. Bu yalanla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Ya eyyühellezine âmenüttekullâhe ve kûlû kavlen sedîde. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve güzel söz söyleyin.
Yalan söylemeyin. Ayetin devamında eğer siz doğru olursanız, doğru konuşursanız Allah sizin amellerinizi, Allah sizin işlerinizi düzeltir. Allah sizin günahlarınızı bağışlar, sizi cennetlere koyar şeklinde ayetin devamında bunun mükafatını da Rabbimiz bizlere bildiriyor. Yine yalan en büyük günahlardan. Onun için Müslüman yalan söyleyemez. Bunu da yine Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Ya Resulallah, Müslüman korkak olur mu? Mümin korkak olur mu? Olabilir diyor. Peki ya Resulallah, mümin, Müslüman cimrilik yapar mı? Cimri olur mu? Olabilir diyor. Peki Müslüman yalan söyler mi diye soruyorlar. Hayır, Müslüman yalan söylemez. Yine Peygamber Efendimiz bir kadın görüyor. Kadın çocuğunu çağırıyor. Diyor ki evladım gel diyor, sana bir şey vereceğim diyor. Peygamber Efendimiz onun yanına gidiyor, soruyor o kadına ne vereceksin diyor çocuğuna. Ya Resulallah, hurma verecektim diyor. Eğer diyor hurma vermeyecek olsaydın diyor, o senin hanene yalan olarak yazılacaktı diyor. Onun için kardeşlerim, biz Müslümanlar olarak bir Müslüman olarak yalan söylemezsek, doğru sözlü olursak hem bizim dünyadaki itibarımız artacak, hem işlerimiz düzelecek, daha büyük, daha güzel günlere ulaşacağız inşallah. İkinci olarak dilin afetlerinden yalan yere şahitlik etmek. Bu da büyük günahlardan. Yani gördüğümüz bir şeyi o gördüğümüz şekilde şahitlik etmeyip onun yanlış bir şekilde aksine, yani yalan katarak şahitlikte bulunursak en büyük zulüm olur. Onun için Rabbimiz buyuruyor: Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine bil qisti şuhedâe lillahi velev ala enfusikum evil valideyni vel akrabin buyuruyor. Ey iman edenler, adaleti titizlikle ayakta tutun. Şahitliklerinizi doğru bir şekilde şahitlikte bulunun. Eğer sizin akrabanız, yakınlarınız da olsa kimsenin aleyhine şahitlikte bulunmayın, yalancı şahitlik yapmayın diye Rabbimiz ne yapıyor? Bizi ayet-i kerimelerde uyarıyor. Yine dilin afetlerinden bir diğeri de yalan yere yemin etmek. Yemin çeşitleri var. Yemini gamus, yemini münakit, yemini lağv dediğimiz. Bunların en tehlikelisi biliyorsunuz kefareti olmayan yemini gamus dediğimiz, bile bile yalan yere yemin etmek, Allah'ı şahit tutmak. Bunun kefareti yok. Bunun cezası var, cehennem var. Ömür boyu kişinin ne yapması gerekiyor? O günahından dolayı tevbe etmesi gerekiyor ki Rabbim affederse ancak kurtulabiliyoruz. Onun için yalan yere yemin etmek veya bir mal satarken yemin ederek satmak, bunlar büyük günahlardan, bizim kaçınmamız gereken günahlardan. Çünkü kişi yemin ederek, yalan yere yemin ederek bir malı satıyorsa hem yalan söylemiş oluyor, hem Allah'ı şahit tutmuş oluyor, hem de o işin bereketi olmuyor. Yine yalanla dilin afetleriyle ilgili bilmemiz gereken, dikkat etmemiz gereken nedir? İftiradır.
Yani bir mümine yapmadığı bir şeyi yaptı demek. وَالَّذ۪ينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَكْتَسَبُوا فَقَدْ احْتَمَلُوا بُهْتَانًا وَاِثْمًا مُب۪ينًا buyuruyor Rabbimiz ayet-i kerimede Ahzab suresinde. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara yapmadıkları bir şeyden dolayı onlara yaptı diyenlerin büyük bir bühtan içerisinde, büyük bir günah içinde olduklarını Rabbimiz yine bize bildiriyor. Yine kardeşlerim, bilmemiz gereken diğer bir husus gıybet konusu. Gıybet ve la yagtab ba'dukum ba'da buyuruyor ayet-i kerimede Rabbimiz. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumu. Gıybet etmeyi kardeşinin ölü etini yemek olarak Allahu Teala bize Kur'an'da tarif ediyor. Gıybet nedir diye Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Peygamber Efendimiz kardeşinin, mümin kardeşinin hoşlanmayacağı şekilde sen onu anmandır diyor. Onun arkasından konuşmandır. Ya Resulallah, bizim konuştuğumuz şeyler onda varsa yine gıybet mi olur? Diyor ki Peygamber Efendimiz, eğer konuştuğunuz şeyler o kardeşinizde varsa gıybettir. Eğer konuştuğunuz şeyler onda yoksa iftiradır diye ne yapıyor? Peygamber Efendimiz bize gıybetin ne kötü bir şey olduğunu bizlere bildiriyor. Yine bilmemiz gereken dilin afetlerinden bir diğeri de dedikodu, yani söz taşıcılık yapmak, kovuculuk yapmak. Bu da insanları ne yapıyor? Bir insanlar arasında söz taşıyıcılığı yapmak, ondan ona söz götürüp getirmek, bir şeyler katmak. Ne oluyor? İnsanlar arasını açılıyor, toplum birbirinden uzaklaşıyor, aileler kopuyor, yıkılıyor. Onun için Peygamber Efendimiz buyuruyor, La yedhulul cennete nemmamun. Nemmam, kovuculuk yapan, söz taşıyan cennete giremez. Ancak nasıl girebilir? Tevbe eder, günahı affedilir veya cehennemde cezasını çektikten sonra ancak cennete girebilir. Onun için kovuculuktan, söz taşıyıcılığı yapmaktan ne yapmamız gerekiyor? Çok dikkat etmemiz gerekiyor, sakınmamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz bir gün kabristana gittiği zaman oradaki kabristanın başında diyor ki bu kişi kabir azabı çekiyor diye bildiriyor sahabeye. Sahabe-i kiram diyorlar ki ya Resulallah, onun suçu nedir? Niye kabir azabı çekiyor? O söz taşıyıcılığı yapıyordu insanlar arasında. Onun için kabir azabı çekiyor diye ne yapıyor? Bizlere bildiriyor. Yine dilin afetlerinden bir diğeri de zan. Ya eyyühellezine amenu ctenibu kethiran minel-zan. İnne ba'da'z-zanni ithmun diye buyuruyor ayet-i kerimede Rabbimiz. Ey iman edenler, zandan sakının. Zannın çoğu günahtır.
Evet, zan demek yani kesin bilgimiz olmadığı halde bilgimiz varmış gibi, biliyormuşuz gibi o şeyi konuşmak. Yani zannı biz ne yap? İki kısma ayırıyoruz. Hüsnü zan, suizan. Suizan kötü zan, yasaklanan bir zan, kötü düşünmek, kötü şekilde olayları yorumlamak. Bir de suizan, hüsnü zan dediğimiz olaylara veya kişiye iyi yönden bakmak. Bu da bize tavsiye edilen bir şey. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zannın büyük bir yalan olduğunu bizlere bildiriyor. Biz de burada şöyle bu zamanda, şu internet çağında şu konuştuklarımızı şöyle değerlendirdiğimiz zaman işte sosyal medya kullanıyoruz, Facebook kullanıyoruz, Instagram kullanıyoruz, farklı sosyal medyalar kullanıyoruz. Orada paylaşımlar oluyor. Şimdi düşünelim ki bir paylaşım var. Siz bunun doğruluğunu araştırmadan, yanlış mı doğru mu diye bakmadan bir Müslümanın hakkında bir şey paylaştığınız zaman eğer o paylaştığınız şey doğru değilse ne oluyor? İftira oluyor. İşte Müslümanların arkasından onları çekiştirmek, onların ayıplarını araştırmak, gıybetini yapmak. Bunu biz sosyal medyada yapıyorsak yine aynı şekilde gıybet oluyor. Yani bu sosyal medya bir nimet ama bunu doğru kullanmak bizi ne yapacaktır? Doğru yola götürecektir. Yanlış kullanırsak bu saydığımız dilin afetlerini aynı şekilde orada da işlemiş olacağız. Onun için ne diyor atalarımız? Söz ok gibidir. Geri dönüşü olmaz. Onun için yine diyor atalarımız, dilin kemiği yoktur. Onun için ne yapalım? Bu konuda çok dikkatli olalım. Dilimize sahip olalım. Bu Ramazan ayında sadece midelerimizi oruç tutturmayacağız. Bütün azalarımızı, dilimizi de oruç tutturacağız ki Rabbimizin rahmetini kazanabilelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin velhamdülillahi rabbil alemin.